Merhaba arkadaşlar. Bu videomda yeni nesil bir geometri sorusu çözeceğiz ve içerisinde size bir dipnot vereceğim. O da aklınızda bulunsun. Sorumuza bakalım. Açık denizde yolunu kaybeden bir gemi bir deniz feneri görüyor ve deniz fenerine S O S yardım sinyali gönderiyor. Deniz fenerinin görevlisi ve geminin kaptanı arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Kaptan, yakıtımız bitmek üzere, bizi en yakın limana yönlendirebilir misin demiş. Deniz feneri görevlisi ise deniz fenerinin doğusuyla pozitif yönde otuz iki derecelik açıda kuzeydoğu yönünde deniz fenerine dokuz mil uzaklıkta bir liman bulunmaktadır demiş. Şimdi şöyle koordinat ekseninde gösterelim, düzleminde gösterelim. Burası orijinimiz, deniz fenerinin olduğu yer olsun. Deniz fenerinin doğusuyla pozitif yönde dediğine göre pozitif yön biliyorsunuz saat yönünün tersi. O zaman şu şekilde olduğu zaman pozitif yönde otuz iki derecelik bir açıda kuzeydoğu yönünde bir deniz feneri bulun. Deniz fenerine dokuz mil uzaklıkta bir liman bulunmakta. Burası uzunluğu da dokuz milmiş. Kaptan gemiye göre uzaklıkları belirtebilir misiniz dediğinde deniz feneri görevlisi ise şunu söylüyor. Gemi deniz fenerine kırk mil, limana kırk bir mil uzaklıktadır. Şimdi deniz fenerine ve gemiye, pardon, limana uzaklıkta. Mesela şurada gemimiz olduğunu düşünürsek gem-, limana gemiyle arasındaki mesafenin kırk bir mil olduğunu söylemiş. Deniz feneri ile geminin arasındaki mesafenin de kırk mil olduğunu söylemiş. Şimdi burada dokuz, kırk ve kırk bir bir özel üçgendir arkadaşlar. kırk bir hipotenüs uzunluğunun karşısı, hipotenüs uzunluğumuz yani dik açının karşısı gelecek. Şimdi önce şuradaki ifadeyi hatırlatalım. Burada dokuz, kırk ve kırk birin özel üçgen olduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bu, e, bütün tek sayılarda geçerli. Mesela dokuzun dokuz, kırk, kırk bir nereden geliyor? En küçük sayı tek ise dokuzun karesini aldık seksen bir. dokuzu aldık seksen bir de ardışık gelen iki sayı olarak alacağız. kırk, mesela seksen biri nasıl ayırabiliriz? kırk, kırk bir. Dolayısıyla dokuz, kırk, kırk bir bir özel üçgendir. Mesela üçü aldığımızı düşünelim. üçün karesini aldık dokuz. üçü üç sayısı en küçük tek sayı. Dolayısıyla üçü alacağım. dokuzu da ardışık iki sayının toplamı olarak yazacaksak dört ve beş. Dolayısıyla üç, dört, beş üçgeni geldi. Bu şekilde yapılabilir. Mesela bunun dışında şöyle alalım. beşi alalım mesela. En küçük tek sayımız beş. beşin karesi yirmi beş. O zaman sayılarımız beş olacak. yirmi beşi de ardışık olarak yazdığımız zaman on iki, on üç yazıyoruz mesela. Yine bir özel üçgen geliyor. Aynı şekilde bunlar gibi dokuz, kırk, kırk bir de bir özel üçgen geldiği için burada kırk birin karşısına dik açı geldi. Dolayısıyla burada doksan derece otuz iki ise burası da ne olacak? elli sekiz olacak. Ve bize şunu soruyor. Geminin konumunun deniz fenerine doğusuyla yaptığı açı. Geminin konumunun deniz feneriyle yaptığı açı da bu sefer nedir? Bu tarafa doğru geldiği için eksi elli sekiz, yani ters yönde gittiğinden dolayı eksi elli sekiz derece yaptığı açı olacaktır diyoruz.